Ezel.
Eyşan?
Eve acize gelmişler kredi için. Senin haberin var mı?
Bir dakika Nazi.
Her şeyi götürüyorlar. Evi de alacaklarmış. Ne yapacağım ben şimdi?
Eyşan. Eyşan bir sakin ol bir dakika. Eyşan. Yardım edeceğim. Anlat şimdi bana teker teker.
Evimi de alırlarsa ne yapacağım Ezel ben? Ha? Bir şey yap. Sen biliyorsundur Cengiz bu otel işi için almıştır krediyi. Bir şey yap Ezel.
Eyşan bu noktada yapacak çok bir şey olmayabilir. Avukatı versene sen bana. Belki biraz zaman kazanırız.
Buyurun. Ama boşuna konuşuyoruz.
Şahin, biraz uzaklaş oradan. Bir taraftan da mümkün değil de.
Yok, yok. Artık mümkün değil beyefendi.
Nasıl, her şey istediğim gibi oldu mu?
Hı hı.
Şimdi telefonu kapatıp veriyorsun. Adamlarını da al git. Ama sadece yarına kadar de. Bir şey değişmedi. Yarın için benden haber bekleyin.
Tamam. Yarına kadar hanımefendi. Hiçbir şey değişmedi. Benden size tavsiye, yarın taşınmak için hazırlıklara başlayın. Hadi toplanıyoruz arkadaşlar.
Yeğen, hepsini ayırdın ha. Hepsi tek başına kaldı. Güçleri yok, paraları yok, sevdikleri yok, sevenler yok. Hı. Eyşan'la işim bitti sandım. Yeğen ne kaldı geriye ha?
Daha da yalnız kalacaklar dayı. Daha da kaybolacaklar. Sonra hatırlayacaklar. Pişman olacaklar. Her şeyi geri almak isteyecekler. Hiç olmamış olsun diyecekler.
Sen ne diyeceksin yeğen?
Beni hatırladınız mı diyeceğim. Ben senin en iyi arkadaşınım. Senin kardeşinim. Sen hatırladın mı? Ben senin biricik aşkınım. Ben Ömer'im.
Ezel, bizi geçmiş burada iş. İhbarlar da yapılmış.
Bana gelmedi bir şey. Nasıl oluyor böyle mahkeme falan olmadan?
Belki eşinizin haberi vardır. Prosedür böyle. İhbar çekilmiş, cevap yok. Temerrüt faizi de eklenmiş. Toplam bedeliyle satışa çıkmış mülkler. İsterseniz dava açabilirsiniz.
Açacağım tabii.
Bakın, lütfen yanlış anlamayın ama eşinizin bu durumu da bu satışın hızlı davranmasına neden olmuş olabilir.
Otel de mi? Ama otel olmaz, otel de mi?
Metin, nedir bu işin doğrusu? Geriye dönüş var mı yani? Ne yapmak gerek?
Şimdi bunu benim söylemem olmaz. Ama beni de geçmiş artık bu olay. Zaten satış işleri başlamış. Bir müşterimiz evi de oteli de talep etti bizden.
Nasıl yani? Benim evimi nasıl satarsınız siz? Olur mu öyle şey? Benim otelimi siz...
Eyşan Hanım, Ezel'in hatırına oturup konuşuyoruz sizinle. Yoksa bunları da söylemem. Ezel Bey doğrusu nedir dedi. Doğrusu şu. Artık eviniz de, oteliniz de sizin değil.
Tüm hayatım benim o otel. Her şeyini ben seçtim, ben kurdum o oteli.
Eyşan, bir daha yaparız. Yeni oteli daha da güzel yaparız.
Her şeyimi kaybettim. Her şeyimi.
Her şeyini kaybetmedin. Ben buradayım.
Ben içeride anahtarlarımı unuttum. Hemen alıp geliyorum.
Ben gider alırım.
Yok, bekle sen, geliyorum. Bana bir yol gösterin.
İçeride ne konuştuysak o. Lütfen üzmeyelim birbirimizi.
Siz bir şey yapmayın. Sadece müşterinizin ismini verin, ben konuşurum onunla.
Olacak şey değil bu Eyşan Hanım. Böyle bir şeyi nasıl yapabilirim ben? Ne yapıyorsunuz?
Ne yapabilirim ki? Yapacak bir şeyim kaldı mı? Ne ayıp değil mi şimdi burada böyle? Ne kadar utanıyorum biliyor musunuz?
Eyşan Hanım.
Bana baktığınızda ne görüyorsunuz? Bakın bana. Bakın. Ne kadar çaresiz olduğumu görmüyorsunuz değil mi? Bakın Metin Bey. Anlayabiliyor musunuz bakınca? Ne yapacağımı bilmiyorum. Ne olur görmeye çalışın. Her şey üzerime bindi, kaldıramıyorum. Ne olur görmeye çalışın. Şimdi daha iyi görüyor musunuz? Bir sürü işiniz var biliyorum. İş bu da. Her gün birileri bir şeyler kaybediyor. Ama bana bir bakıp anlayacaksınız. Hayatım elimden gidiyor. Ne olur işi bırakıp bir görmeye çalışın beni.
Bugün saat 4'te karşıdaki kafede olun. Benimle görüşmeye gelecek. Ben gidene kadar bir şey yapmayın.
Teşekkür ederim.
Sizin için yapmadım. Ezel için yaptım.
Buldun mu anahtarlarını?
Buldum.
Eyşan, kurtulmak için elindekine hırsla sarılıyor.
Affedersiniz. Efendim? Şu anda yemekteyim. Çok mu acil? Tamam, hemen geliyorum. Affedersiniz, benim kalkmam gerekiyor. Görüşmek üzere.
Ben Eyşan Atay. 2 dakika oturabilir miyim? Tanımıyoruz birbirimizi. Ben Cengiz Atay'ın eşiyim. Siz bizim ipotekteki evimizi ve otelimizi satın alıyormuşsunuz. Böyle masanıza gelip oturan deli kadınlar gibi görünüyorum değil mi? Ama inanın çok çaresizim. Eşim hapiste. 12 yaşında bir çocuğum var. Size yalvarıyorum. Çok karlı bir iştir eminim ama onun yerine iyiliği seçin. Şimdi kovarsanız beni bir daha gelmeyeceğim karşınıza. Ama yalvarıyorum. İnsanlığınızı dinleyin.
Olur kızım. İnsanlığımızı dinleyelim. Dinleyelim bakalım ne diyor bize. İnsanlığımız diyor ki bize zulmetmeyeceksin. İftira atmayacaksın. Sevdiklerini bırakıp gitmeyeceksin. Mapushane avlusunda bir çocuk gördüm. Kendi kendine konuşuyordu. Eyşan, Eyşan, Eyşan. 100 kere Eyşan, 1000 kere Eyşan. Sordum kendime, kimdir bu kadın? Bu kadar sevgiye layık olan kadın kimdir?
Kimsiniz siz?
Otur. Otur. Ah, ben neler gördüm kızım. Ne kötülükler, ne ihanetler. Bu çocuğu görünce sordum kendime. Nedir bu çocukta benim içime dokunan şey?
Ömer yüzünden mi yapıyorsunuz? O yüzden mi?
Senmişsin kızım. Senmişsin. O çocuk söküp atamadı seni yüreğinden. Hani mikroplar vardır, yapışıp kalırlar bir yere. Kötülükler vardır onun gibi. Hep seni sayıkladı. Seni yüreğinden söküp atamadı.
Onun öcünü mü alıyorsunuz?
O söküp atamadı yüreğinden seni ama bu işte bana kaldı.
Ne istiyorsunuz benden?
Senin istediğini kızım. Dinlemeni istiyorum. Bakmanı istiyorum.
Neye?
Ömer'e. Gözlerinin içine bakmanı istiyorum. Ömer ölmedi. Yaşıyor. Yaşıyor Ömer. Avluda hala voltasını atıyor. Bak ona. Ne yaptığına bak. Bak ona. Hala Eyşan diye sayıklıyor. Eyşan. Bitmiyor cezası. Bitir artık oğlumun cezasını. Bitir. Bitir. Bitir.
Nasıl? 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 Ezel, bir buluşabilir miyiz seninle?
İyi misin sen? Sesin çok kötü geliyor.
Değilim. Sana bir şey anlatmam gerekiyor.
Tamam sen git eve. Ben de gelirim.
Demek her şey bu kız için ha?
Ne dedi?
Ne mi dedi? Kız iyi oyuncu.
Bu sefer ben daha iyi oyuncuyum. Şimdi gelsin dökülsün bakalım bir bana. Kendi ağzından duymak istiyorum dayı.
Hepsinin ağzından bir duymak istiyorsun ha? Duy bakalım. E duyunca neyi değiştireceksin yeğen?
Söylesinler bir. Anlarız.